Altın fiyatı yükselişte, döviz kurları ise belirsizliğini koruyor. Dünya genelinde yaşanan olumsuzluklar altın ve döviz kurları fiyatlarını yükselişe geçirdi. Dolar ve euro fiyatları belirsizliğini korurken altın fiyatları rekor üstüne rekor kırıyor. Döviz kurları için kademeli bir yükselişin ileriki günlerde devam edebileceğini belirten kuyumcu Mehmet Altıniş, fiyat yükselişlerinin uzun vadede yatırımcılara avantaj sağlayacağını vurguladı.
Dolar ve euro neredeyse birbirine yakın stabil duruma geldi diyebiliriz. Dolar otuz dördün üzerinde kaldı. Euro ise otuz yedi nokta yetmişin üzerinde kaldı. Şu anda otuz dört lira on dört kuruş dolar, euro ise otuz yedi lira seksen dokuz kuruş. Dolarda ve euroda demek ki şu gözüküyor, kademe kademe yükseliş. Yani yavaş yavaş yükseliş bekliyoruz. Dolardaki üst limit otuz dört nokta otuz, Euro'daki üst limit de otuz sekiz nokta on beş. Şu anda gözüken o.
Altında öngörülen alt ve üst limit fiyatlarını da açıklayan kuyumcu Altıniş, altın fiyatlarının Ekim ayı içinde üç bin liraları görebileceğini belirtti.
Altında da ons iki bin altı yüz on sekizde, yani iki bin altı yüz üzerine kapağı attık. Bundan sonra artık onsda iki bin dört yüz rakamlar bitti diyebiliriz. iki bin beş yüz elli alt limit, iki bin altı yüz elli de üst limit diyebiliriz onsta. Yani bu altını neye etkiliyor? iki bin dokuz yüz kırk bir lira şu anda. Yani bu iki bin dokuz yüzün üzerine kaldığı sürece biz iki bin dokuz yüz yetmiş üst limitte göreceğiz. iki bin sekiz yüz seksende alt limitte görebiliriz. Biz artık şöyle demiştik. Her ay yeni rekorlar. Artık iki bin beş yüzlü, iki bin altı yüzlü, iki bin yedi yüzlü rakamları unutacağız. Bundan sonra iki bin sekiz yüz ve iki bin dokuz yüz rakamları konuşmaya başlayacağız. Ama önümüzdeki ay geldiğinde de o zaman tekrar konuşacağız. Belki o zaman iki bin dokuz yüzlü, üç bin rakamları görebiliriz. Ama şu anda iki bin sekiz yüz yetmiş veya seksen alt limit, iki bin dokuz yüz yetmiş veya seksende üst limit gözüküyor. Çeyrek altın dört bin yedi yüz elli T L, e, Cumhuriyet altın on dokuz bin altı yüz elli T L. Evet, şu sıralar ne var derseniz şu sıralar alıcı var. Çünkü artık, e, bunun düşmeyeceği veya düşse de kısıtlı kalacağı anlaşıldı. Onun için şu anda alıcı odaklı gidiyoruz. Satan sayısı biraz daha fa-, a-, az diyebilirim. Ama alanlar uzun vadede kesinlikle kazanacak. Satmak isteyenler beklesinler, onlar da öyle kazanacaklar diyebilirim. Dolar, euro için de aynı şey geçerli, altın da aynı şey geçerli. Kademe kademe ama yükselişte görüyoruz.